Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kostüm partisi, kostüm videosu çekeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda Çarkıfelek'ten kostüm yapacağız yani. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar çarkımızı çevireceğiz. Hemen çevirelim.
Sen çevir.
Tamam, ben mi çevireyim? Tamam. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar o zaman biz çarkı çevirip gelelim. Arkadaşlar hayvan gibi giyin çıktı. Yani arkadaşlar biz bir hayvan gibi giyineceğiz. Hemen o zaman arkadaşlar Ali üst kata çık Ali sen. Ben istiyorsan çıkayım. Sen burada yat. Arkadaşlar ben hemen çıkıyorum üst kata. Arkadaşlar bu arada Ali'nin evi bu.
Evet arkadaşlar, benim evim.
Arkadaşlar ben hemen şu odayı çok beğendim de burada Belinay diye birisi varmış. Oo, bu oda çok güzel. Ben burada yapacağım yani.
Benim odamdan başlatıyor.
Arkadaşlar arkada sesler geliyorsa özür dileriz. O zaman Ali başlamış arkadaşlar, biz de başlayalım hemen.
1, 2, 3 hemen bas.
Oldu. Evet ama arkadaşlar mecburen yapmam lazım.
Benimkisi bitmedi.
Arkadaşlar Ali'ninkisi bitmemiş. Bu arada arkadaşlar kedi kol... Ay söyledim neyse. Arkadaşlar ben de şu kedisini de aldım. Ali'yi bekliyorum arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Ya bitmedi mi hala? Ya çık, ben kedi odasındayım Ali.
<laughs> Arkadaşlar köpeğimle köpek.
Ali sen böyle mi giydin? Bir köpeğini bıraksana. Oo Ali.
Ben yeşil bir tane köpek gibi oldum. Bir de
Ben vallahi bu şapkada mor bir kedi var ya. Onun için ben şöyle bir mor bir kedi giydim.
ben bir de dilimi uzattım.
Arkadaşlar cadı gibi giyin çıktı. Onun için hemen Ali aşağı kata insen.
Tamam.
Görüşürüz.
İnmeyeceğim, atlayacağım, yorulmayın.
<laughs> Tamam Ali, ne yapmak istiyorsan.
Ben de mutfağa gittim ben.
Şöyle arkadaşlar hemen 1, 2, 3.
2, 3.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Cadı gibi giyin çıktı. Şu arka şeyime de uydu arkadaşlar.
O zaman ben satın aldım.
Ali sen bir şey mi aldın?
Ben satın.
Ben hiçbir şey almadım. Şöyle kedimi de kucağıma alayım.
Ben yukarı kata çıkıyorum. Hayvan odasında buluşalım.
Evet Ali gel. Bu odada da buluşabiliriz. Hadi. Gördüm Ali sana. Ali sen de iskeletor olmuşsun. Oradaki iskeletor maskesini de alabilirdin aslında. Ama iskeletor neden cadı şapkası takar? Arkadaşlar ben bir şey unuttum arkadaşlar. Kedime de önem verecektim. Hemen arkadaşlar kedime de şapkasını takayım. Ben kedime de şapka almıştım. İşte tam ben ve kedim cadı olduk. Ve arkadaşlar şöyle tüm hayvanlarım. Arkadaşlar şu cesur çok korkutucu biraz. Ona da tam taktığımızda çok iyi bir cadı olur.
Pati pati kaç kaç, cesur geldi. Sanıyorum.
Arkadaşlar Ali'nin patisi Cesur'dan biraz korkuyor. Cesur'u çıkarayım. Neyse arkadaşlar çıkarmayacağım ya. Arkadaşlar şimdi diğerine bakalım. Ali şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar biz hemen çarkı çevirip geliyoruz.
Evet arkadaşlar çarkı çevirip gel. Arkadaşlar kek gibi giyin ya da öğretmen arkadaşlar ya da portakal gibi giyin çıktı. Birimiz portakal gibi giyinecek, birimiz de kek. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle ilk başta pasta ve giyin de hemen saçımı çıkarayım. Ona göre hayvanımı takacağım.
Ben de pat. Ben de pat.
Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar cesurlarda hiçbir şey yok. Yani köpeklerde, hayvanlarda. Onun için arkadaşlar durun arkadaşlar şunun şapkasını da çıkarayım.
Benimkisi bitti, seninkisi.
Dur bir saniye. Arkadaşlar benimkisi de bitti. Ben böyle yaptım. 1, 2, 3 odamdan çıktım ben.
Pati. Pati sen sakın Cesur'a yap. Tamam. Ben böyleyim.
Evet arkadaşlar. Ali sen kıpkırmızı olmuşsun gerçekten. Ben de masmavi yaptım. Bu arada arkadaşlar yüzümüz de aynıymış.
Ben ayakkabı da giymedim arkadaşlar.
Ha, yüzümüz de aynı arkadaşlar. Ali bir getir yüzünü. Bir dur böyle. Ali bir dur düzgün. Heh, tamam orada dur.
Dur.
Arkadaşlar yüzümüz de aynı. Ali hemen foto çekiyor. Ali böyle bir halde foto çekme.
Sen yan şu tarafına gelir misin?
Tamam hemen geliyorum. Çok komik bir halimiz var arkadaşlar. Bunu fotoyla değerlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar Ali fotosunu çekiyor. Benim Cesur'um da su istiyor. Hemen suyunu vereyim ve videoya geçelim. Tamam hazır mıyız?
Hazırız. Dur. Pati sabahtan beri uyumak istiyor.
Aşağı insin. Tamam Pati uyusun orada.
Pati nerede uyuyacaksın? Sen şurada uyu. O kısımlar için koy.
Evet.
Yuppi, süper atlama.
Ali tamam, in aşağı sen. O zaman 1, 2, 3. Evet. Ben maske de takacağım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Şimdi korona bulaşmasın bize. Hastalanmayalım diye. Şöyle arkadaşlar bir bakalım şapkaya.
Ben maske takmayacağım.
Şöyle mavi bir şapka varmış. Arkadaşlar tamam, bu iyi oldu.
Bir.
Sadece 50 liram gitti.
Ben satın aldım.
Evet, ben de satın aldım. Güzel oldu. Şöyle köpeğimi de alayım kucağıma. 1.
2, 3.
Ali dur, sen yukarıya gel. Ya da ben mi sana geleyim?
Ben geldim bile.
Hadi ben de geleyim. Ali sen nasıl giydin?
Efendim. Ben çanta da taktım bu arada.
Gel gel. Oo, ben çantayı unuttum. Çantayı unuttum. Ama öğretmenlerin bazıları da çanta getirmiyor yani. Yani bazıları onlarda bir kişi getirmiyor, o da ben.
Kol çantası takıyorlar ama ondan yok ki.
Ya benim de şöyle bir çantam vardı. Hemen arkadaşlar çantamı göstereyim. Arkadaşlar çantalar da en altta olduğu için ben unutmuşum. Yoksa şu çantayı takardım.
Ama daha bitti.
Yani. Ama daha bittiği için saymıyoruz. Aa, çantayı belimde unuttum.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar çarkı çevirip geliyoruz. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar yaz havası gibi giyin çıktı.
Arkadaşlar yasala.
Ali aşağı gitsin. Ali istiyorsan sen, ben aşağı gideyim yani.
Evet, benim patim durmadan bir ses istiyor.
Tamam.
3
Dur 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 dur. Az kalsa evinden çıkıyordum.
3
Dur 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 dur. Güzel bir yer seçeyim. Arkadaşlar şu çadırın içi olağanüstü olacak.
3 2 1.
2. Neydi ya, unuttum.
Yaz.
Ha, yaz şey gibi. Arkadaşlar bir bakıyorum. Arkadaşlar hemen size bütçem 450 liralığına bir kulaklık alacağım arkadaşlar. Sadece bu kadar. Ben alıyorum arkadaşlar. Satın aldım arkadaşlar. Güzel kırmızı bir kulaklık aldım. Cesur da yemeğini istemiş.
Benimkisi de bitti.
Hemen arkadaşlar yukarıya çıkıyorum.
Pat yemeğini istedi, o yiyecek.
2 tane yok mu?
Yok, bir tane. Ama uyuma yerinden bir tane, iki tane var.
Aa. Ahaha, ben yedirdim ama.
Ben yedirdim.
Ay ben yedirdim.
Al bana.
Ay bak ben yedirdim.
Arkadaşlar üstlerimize bakmayı unuttuk.
Evet, üstlerimize bakalım Cesur yemeğini yerken.
Benim pat yedi.
Benimkisi de yedi.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi ben Ali'ninkisini tanıtayım çünkü kamera bende. İlk başta kendiminkisini biliyorsunuz. Şöyle güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar ben kendimkisini tanıtayım.
Tamam.
Kulaklık taktım.
Ali dur bir, dur bir.
Arabada tatile giderken kulaklıkla şarkı dinliyorum.
Evet.
Ayakkabı böyle siyah, üstüm kısa kollu, şort giydim.
Evet.
Çantamda ne var diye sorarsanız da eşyalarım, tabletim, telefonum.
Arkadaşlar ben yani evimde kalmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben şeye gitmiyorum.
Arkadaşlar ben kupamı öpüyorum.
Arkadaşlar ben tatile giderken işte şöyle güzel bir üst, yani havalar da sıcak olduğu için sıfır kollu bir şey giydim. Sonra arkadaşlar şort giydim ve arkadaşlar ayakkabılarım da şekil, kulaklığım da çok güzel.
Ben PKX'de oynayacağım bilgisayarımda.
Tamam sen oyna. Arkadaşlar biz de o zaman çarkı çevirip gelelim.
Ya da neyse.
Evet arkadaşlar öğrenci gibi giyin çıktı. O zaman öğrenci gibi giyiniyoruz. Ben aşağı ineyim.
Tamam. O zaman 1, 2, 3.
Ali beni de aşağı indirtiyorsan insan bir der ki ben ineyim ben. <laughs> Dur dur. Ha. Tamam. Şeyde yüzü aynı. Olmaz öyle ya. Olmaz. Arkadaşlar galiba tam iki tane kaldı. Tam iki tane kaldı arkadaşlar. Zaten arkadaşlar videoyu da bitirmek zorundayız yani. Hani bitirmemiz lazım.
Benimkisi bitti.
Bitti mi? Benimkisi de bitti. 400 lira tutuyor maalesef ki satın aldım.
Benimkisi 150.
O seksi iyi. Ben yukarıya geliyorum. Hadi sen aşağı gelme.
Tamam. Seni karşılayayım burada.
Merhaba merhaba merhaba. Ben indim ama.
<laughs> Ben burada sıkıştım arkadaşlar. Ana düştüm.
Ali sen tamam in, ben çadırın içinde yapıyorum. Hadi sen çık yukarıya.
Süperiz. Pati gel.
Hadi siz süper.
Cesur'u sıkarsam.
Bu benim mavi takım yüzüm vardı arkadaşlar. Onu giydim. Şimdi arkadaşlar Ali'yi beklerken arkadaşlar birazcık da Ali'nin mutfağında bir şey yiyelim yani. Pasta çıktı, yiyelim. Şöyle.
Hayır. Kaçırmam. Yiyemezsin. Ben de açım.
Ali tamam. Ali sen çantanı çıkarmayı unutmuşsun bu arada.
Aa, arkadaşlar.
Ali maalesef kalması lazım. O zaman çıkar, başka da çanta alma.
Aa, arkadaşlar.
Ya da böyle kalacak Ali. Haksızlık olur öyle.
Var.
Ali çıkar hadi, çıkar hadi. Hayır çıkarmıyorsun hadi.
<laughs> Oh.
Ali ama olmaz öyle. Sen öyle yaptın. <laughs> Dikkat et, tamam mı?
Ne?
Oo çıkarmış. Ama arkadaşlar çıkar.
Küstüm.
<laughs> Ali tamam gitme.
Sensiz parti yapacağım.
Ali tamam, Ali tamam gitme gitme. <laughs> Arkadaşlar biraz parti yapalım. Neyse Ali ya bir tane kaldı, o da arkadaşlar kış gibi giyin. Maalesef ki kış gibi giyini hemen yapacağız. Ben hemen çadırın içinde giyiniyorum.
Ben
Evet, hemen yüzümüzü değiştirelim. Şöyle kış günü güzel bir gün olduğu için mutluyum. Hemen arkadaşlar satın aldım.
Ben karla oynamaya gideceğim eve.
Arkadaşlar. Aa, ben eldiven almayı unuttum. Neyse arkadaşlar, sonuçta evin içindeyiz. Hemen yukarıya çıkıyorum. Ali, senin şöminen var mı?
Benimkisi bitmedi.
Ben gidip şöminenin önünde duruyorum.
Vardı ama koymadım.
Ha, koymuşsun Ali, bak.
Ay.
Arkadaşlar şöminenin önünde duruyorum. Isınıyorum biraz. Ellerim ısınıyor sonuçta kış günü. Değil mi Cesur? Benim minnak Cesur'um benim. Arkadaşlar bu arada kral hayvanlar kralı videosunu gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar Cesur'u verme diye bitmiyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar Cesur böyle tatlı bence. Onun için büyütmüyorum.
Evet arkadaşlar evet.
Yani arkadaşlar ben Orni'yi de sevmiyorum pek fazla. Maviyi alayım.
<laughs>
Arkadaşlar bir tane video yani kral hayvan videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu kral hayvan videolarının anlamı bir tane istediğimiz hayvanımızın, yani en sevdiğimiz hayvanın kral olacak. Hiç sevmediğimiz hayvanımız da yine kral olacak arkadaşlar.
Hiç sevmediniz mi?
En sevdiğimizle başlayacağız. Arkadaşlar like atarsa şey. Ali hadi sen aşağı gel, bir saattir yapamadın mı?
Şapiko!
Neredesin? Şöminenin önündeyim ben.
Puttu! Puttu! Kafanı ay maviyi seçmiş bir de korktum ve beni yiyecek.
<laughs> Ali gel gel. Heh, korkma korkma, bir şey olmaz. Patiyle oynarlar onlar. Değil mi Pati? Oynarsın bize.
Merhaba mavi.
Merhaba Pati. Ha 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 ha. Neyse. Ay bu arkadaşlar ben bu televizyon programını sevmiyorum. Köpek çıksın.
Ben de hayır bana ne kaplumbağa bana ne bana.
Tamam. Bir tanesi köpek, bir tanesi kaplumbağa.
Arkadaşlar ben böyle oldum.
Arkadaşlar ben de böyle oldum.
Ben böyle oldum.
Arkadaşlar benimkisi bence daha güzel.
Benim eldivenim de var.
Benimkisi çünkü boğazlığı da var yani. Ha, var evet.
Arkadaşlar Nisa diye birisi yanımıza geldi.
Evet arkadaşlar.
Sorun etmeyin.
Neyse arkadaşlar şimdi videoyu durduruyoruz. Sonra kendi ait üstlerimizi giyeceğiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Dur bir dakika.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar ben Fıçı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar bir
Kardeşim doğuyor. Yeni hayvan var.
Evet arkadaşlar, bir dans yaparak bitiriyoruz. Nay nay. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye.